Oğlum ben sana git adamı ölümdeki kaza mı yaptır dedim lan. Vur deyince öldüren cinsten manyak.
Selim.
Biricik. Burak trafik kazası geçirmiş.
Ne? Biricik. Uğursuz Serra yüzünden biliyorsunuz değil mi bunu?
Evet, tanıyorum Burak Egemen'i.
Burak'a bir şey olursa sebebi sensin.
Annem öldüğü zaman gerçekten üzüldün mü baba?
Aa, kim gelmiş? Doğum günü kızı.
Hmm.
Serra?
Merhaba hocam.
Bir şey anlatacağım. Konu Serra ve yalanları. Ya yeter! Yeter bir rahat bırakın beni, defol!
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.